Bende dal yaralık hissediliyor kanka. Lan bir ekmek koyamadık
Ben bundan sonra crewmate'ken de şeyken de direkt susacağım abi, hiçbir şey demeyeceğim.
Yara 7 dripling Lucas Vazquez, yanlar ustura Cano Tazkes.
17 saniye gidiyor lan, gidiyor. Amına koyayım, otomatik gidiyor. Kuzey!
40 metre.
5 4 3 takla!
Yavaş yavaş.
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor?
Öldürdüm salak orospu evladını. Ya beyler, beni şeyler öldürdü. Ya!
Beni kovalıyorlar.
Kanka beni örümcekler öldürdü.
Gelin şuraya. Beni de öldürecekler.
Şaka mı lan?
Mermim de yok amına koyayım. Dur, dolduruyor yani.
Heriflerde anvil falan var.
Dur gelsin.
Ya mermi yok mu? Oğlum direkt miliyle öldürebiliyorsun.
Mele at mele.
Mele atsana direkt, çok kolay. Of.
Beyler.
Drone dövüşüyorum. Var oğlum.
Dedi bana baba kıyafetler nerede?
Beyler ne oluyor ya?
Koyamıyorum.
Nereden yukarı çıktın? Ben de izlemek istiyorum.
Kaç. Emre bizi pat.
Dedi pompala beni hemen yerde. Benim evde yine açıktı perde. Tüm bunlar
Hala.
Bir abi.
Ben tutarsam zaten.
Acımasız yaşam yeterince büyüdük. Hevesten vazgeçelim.